Hepinize merhabalar değerli Bursasporlular. Takımımız yeni sezon hazırlıklarını Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerinde gerçekleştiriyor. Şu anda akşam antrenmanıyla karşınızdayız. Takımımız sabah saatlerinde dayanıklılık testinden geçmişti gruplar halinde. Şimdi akşam antrenmanında şu anda topu koruma oyunu oynuyor futbolcularımız, yine iki grup şeklinde. Bildiğiniz gibi antrenmanlarımıza geç katılan futbolcularımız vardı. Onlar da şu anda takımın içerisinde. Onlar da bugünden, bu antrenmandan itibaren takıma katıldılar. Geçtiğimiz idmanlarda ayrı çalışıyordu bu isimler. Şimdi ise takımla birlikte çalışıyorlar. Burak Kapacak, Özer Urmacı, Cüneyt Köz, Recep Aydın, Burak Altıparmak bu isimlerdi. Aykut Akgün en son katılan futbolcumuz, o yalnızca takımdan ayrı çalışıyor değerli Bursasporlar. Bu sabah ne oldu? Bu sabah takımımız dayanıklılık testinden geçti. Antrenörümüz Musa Öztürk futbolcularımızın fiziksel durumlarını görmek için bir testten geçirdi oyuncularını. Şu anda birinci gruptayız. Burada Sedat Dursun, İsmailcan Çavuşluk, Ertuğrul Kurtuluş, Burak Kapacak, Ali Akman, Ramazan Keskin. Bunlar kırmızı yelekli oyuncular. Jokerlerimiz var. 3 tane. Sebahattin Muslu, Özer Urmacı ve Tayfun Bebek. Batuhan Toygar, Mustafa Çalışkan, Vefa Temel, Ozan İsmail Koç, Batuhan Kör ve Cüneyt Köz de yeşil üstle onları izliyorsunuz. Değerli Bursasporlar, diğer gruba doğru gidelim. Kameraman arkadaşım İsmail Tarhanacı'dan rica ediyoruz. Şimdi ekranlarınıza getirdi. Burada kırmızı grupta Çağatay Yılmaz, Rüştü Anlı, Furkan Emre Ünver. Bakıyorum İsmail Çok Çalış ve Tuğbay Akgün. Yeşil formayla izlediğimiz isimler Abdullah Tazgel, Zeynullah Türkay, Berat Altındiş, Recep Aydın, Burak Altıparmak'ta yeşil üstle görüyorsunuz. Yine burada da jokerlerimiz var. Eren Güler görüyorum. Ömer Turan Görgöç ve evet, Musa Hoca'yı dinliyoruz. Geçişlerin daha iyi olması gerektiğini söyledi Musa Öztürk. Nerede kalmıştık? Ahmet Furkan Özcan da ikinci grubun jokerlerinden bir tanesi. Değerli Bursasporlar, bildiğiniz gibi kamp programımız vardı ancak şu anlık kamp programımız ileri bir tarihe ertelendi. O yüzden çalışmalarımızı Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerimizde yapıyoruz. Evet, şimdi kalecilerimiz ekranda. Ataberk, Deniz, Canberk ve Kerem.
Canberk geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını kiralık olarak geçirmişti. Ataberk Dadakdeniz geçtiğimiz sezon şans bulmuş ve bu şansı iyi kullanan futbolcularımızdan bir tanesiydi Ataberk Dadakdeniz. Onlar da kaleci antrenörümüz Koray Tanrıverdi eşliğinde çalışmalarını sürdürüyor. İkinci gruba tekrar dönüyoruz. Çağatay'da şimdi Eren Güler. Jokerlere baskı yapamıyor oyuncular. Yeşil ve kırmızı takım topa sahip olma oyunu oynuyor değerli Bursasporlular. Berat Altındiş, o da sağ açık mevkinde görev yapıyor. Yine zaman zaman forvette de kendine şans bulabiliyor. Bugün profesyonel olan Kerem Kök, orada 2004 doğumlu stoper. Başarılı bir oyuncumuz. Özellikle ayaklarına çok hakim bir isim. Kerem Kök geçtiğimiz sene başında da buradaydı. A takımla birlikte çalıştı. Ardından yaşı U16'da olmasına rağmen U17'de performans sergiledi Kerem Kök. O da gelecekte çok şeyler beklediğimiz isimlerden bir tanesi Kerem Kök. Kerem Kök'le beraber iki oyuncumuz daha profesyonel oldu. Bunlar Kerem Şen ve Abdülkadir Gül. Nasıl geçiyor kamp? Hemen ondan bahsedelim. Takımımızın tempolu olduğunu söyleyebiliriz. Genç oyuncu ağırlıklı olduğumuz için burada herkes çok istekli. Herkes A takımdaki yerini kalıcı hale getirmek için gerçekten çok çalışıyor. 2002 doğumlu futbolcularımız, 2004 doğumlu futbolcularımız, 2003 doğumlu futbolcularımız hepsi elinden gelen her şeyi yapıyor. Birinci gruba dönüyoruz şimdi. Bu grupta da Vefa Temel'i son olarak profesyonel yapmıştı kulübümüz. Ekrana geldim bilmiyorum ama biraz önce de çok şık bir pası vardı Vefa Temel'in. Burak Kapacak, Ertuğrul Kurtuluş, o da stoper mevkinde görev alıyor. Özellikle fiziksel gücü gerçekten çok üst seviyede Ertuğrul Kurtuluş'un. Tabii ki de genç futbolcularımız gelişmeye devam ediyor. Onların da gelişimini izlemek gerçekten çok keyifli. Mesela sene başı, geçtiğimiz sezon başına gittiğimizde belirgin farklılıklar var buradaki futbolcularımızda.
Özer'in pası, kafayı Vefa vurdu. Ozan İsmail Koç, o da kendi yaş kategorisinde milli takımlara gidiyor. Sedat Dursun bir kez daha Özer Hurmacı oynadı. Özer oyunu genişletti. Ramazan bıraktı Ertuğrul. Bir kez daha Sebahattin Muslu. Ertuğrul Kurtuluş topu kontrol edemedi. Ramazan Keskin son temas. Yeşil takımdan Sedat başlayacak. İsmail Can Çavuşluk, Özer Hurmacı, İsmail Can. O da geçtiğimiz sezonu kiralık olarak geçirmişti. Mustafa Çalışkan araya girdi. O da sağ bek mevkiinde görev yapıyor. Mustafa Çalışkan, Sebahattin Muslu Burak Kapacak. Sebahattin, Ramazan Keskin. İyi çıktı oradan kırmızı takım. Ali Akman. İsmail Can Çavuşluk bir kez daha Özer Hurmacı, İsmail Can Çavuşluk. Özer, Sedat. Özer sol ayağıyla Ertuğrul Kurtuluş'u arttı. Ertuğrul, Sebahattin Muslu şu anda kırmızı takım topu çok iyi koruyor. Burak Kapacak'a doğru. Ali. İsmail Can. Tayfun'la oynadı. Tayfun Bebek. <clears throat> Burak Kapacak orada kaybetti sanıyorum. Top yeşil takımda Cüneyt. Cüneyt bıraktı arkadaşına. Yeşil takım pas yapmakta zorlanıyor şu dakikalarda ve antrenörümüz düdüğü çaldı. Değerli Bursasporlular. Evet, diğer tarafa geçiyor oyuncularımız. Biz de yayınımızın sonuna geliyoruz. Orada taktik bir çalışma olacak. Takımımız taktiksel bir çalışma yapacak sahanın diğer bölümünde. Bu bölümde topa sahip olma oyunu oynamıştı futbolcularımız. Sabahki antrenmanımızda da dayanıklılık testinden geçti takımımız. Değerli Bursasporlular, kameraman arkadaşım İsmail Tarhanacı, yönetmenimiz Ervin Günay ve bendeniz Bartu Kösemsever sizlere en iyi şekilde yardımcı olmaya çalıştık. Bu yayını en iyi şekilde aktarmaya çalıştık. Başka bir yayında, başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalın.